Selamun aleyküm arkadaşlar. Kayseri Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyorum. Gari tekeyi katma vaktimiz geldi bizim. Başkaları erken kattı acık da. Ee, bizim bazı planlarımız var. Acık e, soğukları atladak diyeyim, biraz daha giş katıyor biz. Şimdi kar tanemizi tekelere şey tekelendirmeye atıyor inşallah. Ee, geçilerimizi. Kurban olduğum Allah'ım hayırlısını versin inşallah. Getir bakayım Yakup. Gelecek mi çağırınca Yakup?
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel oğlum. Gel oğlum benim.
Gel.
Gel. Gel. Gel.
Gel. Gel.
Hadi gel.
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Kartanesi gel.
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 Gel. Haydi. Haydi.
Gel.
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 Dönüp gidecekmiş gibi bir his var. Gel.
Gel. Ha şimdi gelir.
Gel. Gel. Atlayacak elindeki oraya ha.
Şeyleri çıkartmadık, oğlakları çıkartmadık.
Gel. Bak. Çıkardık şimdi ya. Bak hele bak atlayacak ha.
Gel.
Gel.
<laughs> Daha yeni gelmiyordun, ne oldu?
Gel gel oradan. Oradan değil, gel buradan.
<laughs>
Gel.
Yolu kullan, yolu. Hadi.
Gel. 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 Gel gel.
Bunlardan da çıkarak mı?
Ne?
Bunlardan da çıksın da gelir o zaman.
Gel.
Gel gel.
Gel. Hadi. Gel.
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 Gel. Gel. <laughs> Allah naz yap.
Yürü. Şşş. Yürü lan. Öküz yürü öküz.
Kudurdun eşek kudurdun.
<laughs> Yürü.
Kuru üzümü fındığı fıstığı yiyince kudurdun le. Maşallah bereketli olsun. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah bereketli olsun inşallah.
<laughs> Tırnağının üstüne maşallah görüyor musun? Şurayı ört Yusuf.
Şu oğlakları çıkaralım al. Sen telefonu al da.
<laughs> Kudurdun eşyol eşek kudurdun. <laughs> Naz yapıyor ha Şaziye'de. Dur açayım. İşte şunlar tekelenmesin deyin götürüyor bunları arkadaşlar. Yoksa Allah'a esirgiye geçen seneye dönerik. Demek ki Şaziye kızgın, o aklını taktı.
Şaziye her sene öyle ya. Kaçtığından kovalanıyor.
<laughs>
Kaçmayı çok seviyor.
He, naz yapıyor. <laughs> Bak hele lan cilveleştiğine. Vay zilli vay. Aman. <laughs> Yakup'un adamı bu. Gerçi şimdi Ahmet Paşa'nın adamı da. He. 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 Hadi oğlum bir tane siftah di. Aha. Küçük tostosa, küçük tostosa bak Yusuf. Küçük tostosa bak. <laughs>
Onu
Al.
onu vurup vurup yatırmasın şimdi.
<laughs> Top oynar vallahi. Al bak hele. Küçük tostosa bak hele. <laughs> Daha bak daha iki aylık ha Murat o. Gel gel kapıyı aç da gir arabayla Murat. Gel oğlum. Bir de sana yapayım da sakinleş gel. Yok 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 oğlum yok oğlum yok. Yok oğlum yok.
Yok.
<laughs> Ama ama.
<laughs> Yok lan bu fırça. Yok oğlum yok. Sen iyisin, sen iyisin. Yok, yok. Ha. Hı, hoşuna gidiyor mu? He? Kınalı. Nerede bu azma?
<laughs> Ağzında oturan kaldı.
Dur, dur. Bak, şey diyeceğim. Bak tımar yapacağım. Severdin ya hani ya. Kudurdun eşek eşek. Vuruyor. <laughs>
Yiyecek ha.
Gel.
Gari boşuna buyruk oldu.
Allah. Asıl asıl şey orada.
Asıl cucun orada.
Burada anasının sesini duydu ya bağırdın o şey, heyecandan da ha.
He.
Şey, ha ayağı kırık le.
Yok ya, sarı gözün bebesi.
Bağıran sarı göz mü?
Sarı gözün bebesi bebesi.
İnilmez gari, inilmez.
Cingen var ya.
İki metre yanındaki anasını arayan barbar bağıran oğla hayır dedince sabit gari. Bir hafta çekeceğimiz var.
Bir haftaysa yine iyi.
<laughs> Bin kere maşallah kartanesi de var öyle bir bildiğin herif. Koca geçi dediğim <laughs> geçiler oğlak gibi kalıyor yanında. Ee. Yakup.
<laughs> Niye böyle kudurttun sen ya?
Kuru üzümü fındığı fıstığı yersen sen de kudurun. Yakup üstüne düşüreyim mi?
<laughs> Benim üstüne düşer senin mi? Aman ha.
Tamam ya, bırak ya bırak.
Dur dur tamam dur. Dilini çekerim bak.
<laughs> Dili de düğüm at da bırak. Hadi kızım git de bir gün atlasın hadi. <laughs> Hadi. Bir hele Yakup onu. Alış kalbe faydalıymış. Ah geçilerimin kalbine faydalı olsun alıç. <laughs> Kızlarım alıcı yesin de iyice kalpleri güçlensin kızlarımın. Görüyorsunuz alıcı arkadaşlar. Tadı da bir güzel ki. Bak şundan bir tane alayım şöyle. Ben hiç çerre merre hiçbir şey çıkartmıyorum. Olduğu gibi yiyorum. <laughs> Geçiler nasıl yiyorsa ben de öyle yiyorum. <laughs> Değil mi kızlarım? He? Kut, mut, bör, böcük hak getire. <laughs> Yolla gitsin. <laughs> Bari üstüne maşallah. Oh. Maşallah kızlarıma. Ya alışlar nasıl güzel oluyor ya. Geçen gün şehre indim de. Bir kasa koymuş haceminin biri. Kilosu yüz elli bin lira yazıyordu. Çoban sesi geliyor ya, göremedim.
Oh. Yiyin kızlarım, yiyin. Kıpır, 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 kıpır. Oh. Sütümüz de gari yavaş yavaş kesiliyor. Şapırtıları gelmiyor herhalde size. Bazen bir şapırdıyorlar ki. Seni küçük eşşoğlu eşek seni, küçük eşşoğlu eşek. Paçaların arasında gezerek yayılıyor. Hmm. Kar tanesini dünden koy verdik aralarına. Ey maşallah beş tanesini atladı şimdiden. Onun videosunu da bunun arkasına ekleyeyim bir tane.